Evet, YouTube. Şimdi çıtırdan birkaç tane boss dövelim. <laughs> Evet, bu kadar.
Özür dilerim, özür dilerim.
Waterfall dikkat. Hop çok yakından attı.
Geliyor.
Bana attı.
Hop. Ah be.
Enti, enti, enti.
Tamam, bana gösterdiğin taktiği yapmaya çalıştım. Evet.
Çok yakındaydın ama.
Evet, çok yakındaydım. Evet, hi YouTube. Hi hi hi. <laughs> Ya hayır Mefta sayma artık ya. Öyle hayır. Ya da say ya, tamam. Ne, neyden korkacağım? Say tamam.
At hadi şu waterfall'u ya, beni germe ya.
Yoksa üç yüzüncü ölümüm Malenia tarafından mı olacak? Hadi bakalım. Yoksa alacak mıyım?
Hop oha.
Aa, kaçamadın.
Staminam mı yoktu benim?
Aa, göremedim staminanı.
Staminam mı yoktu? Hiç dikkat etmedim.
Ne oluyor be? Ne o kılıç hareketi? Seninle de konuşurum bak yayın sonrası beni delirtme.
Yeter artık benimle konuşma. Yetmez mi be?
Hayır olmaz olmaz. Hı, iyisin iyisin. Güzel dojladın. Güzel dojladın.
Ben de fokusumu kaybettim. Ne oldu bana ya?
Şey değil mi bu? İyi iyi. Input okunmuş.
Tabii canım. Waterfall hazırlanıyor biraz ya.
Evet.
Yanaşma ablacığım yanaşma. Hadi ötede at waterfall'u.
Kaçtım.
Sağ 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 sağ. Seni seçtim. İçine ikinci.
Hop. Ah atamadım.
Geri geri. Atlamasını unuttum da.
Oh kaçtım. Neyse kaçtım. Bitti.
Yaşamam bile güzel.
Evet bu da bir mucize. <laughs>
Evet ilk defa. Ananı ikinciyi atma ama.
Ne? Sana attı.
İkinciyi atma ama ama ya onu yapma yani.
Arda arda böyle atabilir mi? Hani bir kere atması lazımdı.
Ey bunun çok garip ya. Beklemiyordum ikinciyi hiç. yüz otuz atması lazım ikinciyi de. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Güzel dodge. Çok güzel dodge. Bir şey diyeyim mi? Çok iyisin.
Bir daha o gerçek değil, seni duyamıyor.
Hı. Ha, duyamıyor mu beni? Ha.
Yok.
Ha tamam.
Ya ne kadar güzel görünüyormuş.
Evet evet. Bunun bir de arı versiyonu var bu arada. Muazzam duruyorlar.
İkinci ekrana bakıyorum Kübra şu an. Çok çok odaklandım o emote'a.
Aa sana geldi. Ana! Ne?
Emin misin? Adam televizyondan izliyor bizi ya.
Sen şaka yapıyorsun. Yok. Aa çok onure oldum bu arada. Ya vurdum, vurdum, vurdum.
Waterfall, waterfall.
Sana yapsın ya, ben biraz geri çekileyim.
<laughs> Hadi at bana. Kübra öyle istiyor. Hadi ama. Heh.
Bana dönecek. Aiden yapma, yapma Aiden, yapma.
Bana götünü dönme bile. Waterfall atabilir ya. Çok tehlikeli şu an yaptığımız.
Evet. Bilal geliyor.
Geliyor geliyor. Korkuyorum bak. Manam da bitti. Dur.
Ya ne korkacağım ya. Yat aşağı.
Çok iyi.
Allah'ım.
Hatırlıyorsun değil mi ikinci phase'den kaçmayı?
Evet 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 evet. Evet tamam.
Beni se yok. Seni seçtim.
Beni seçti. Aa seni seçti.
Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Aa iyi, güzel güzel. Şimdi bu ne yapıyordu burada? Bu fazla acımıyor bize. Bunu hatırlıyorum.
Evet. İkinci phase'de daha sıkıntı. Ben koşamıyorum.
Hayır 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 hayır.
Ben koşma yetimi kaybettim.
Yapma yapma yapma. Özür dilerim özür dilerim.
Bana dön. Bana dön. Kızı sal. Bana dön. Ha, bana atıyor klonları.
Of.
Tamam. Klonları bana attı. Sana sana attı. Klonları bana attı. Sana sana attı.
Çok korktum bu arada. Çok korktum. Yemiş kadar oldum yani bıçağı. Ay. Kedi nereye gitti? İnandırdım inandırdım gitti ya.
Hayır. Ters yöne attım. Ters yöne attım. Biliyordum. Ters yöne attım. Hayır. Her zaman tetikte ol bak. Klonları bana attı.
Son hata sana attı. Aiden olsam senin ne huzurunu kaçar.
<laughs> Ya süper bir cümle bu arada.
Ben de bu arada Aiden olsam gram uyutmazdım seni.
Çok çok rahatsız edici ve korkunç insanlarsınız.
üç yüzüncü ölümün hayırlı olsun.
Aa ya ya sus.
Aha, nice üç yüzlere.
Of. Evet. üç yüzüncü ölüm.
Al onu.
Yedim yedim onu yedim.
Hı. Ne oldu? <laughs> Biz kalkarken ikimiz de tokatlıyoruz.
Geçiyoruz. <chuckles> Geç geç <unintelligible>
Kübra şehri terk etti, doğru mu?
Niye dodge'lamadın?
Dodge... Bunda kaçmamız gerekmiyor muydu bizim?
Kaçacaksın, son saniye bir tane dodge atacaksın.
Hmm. Bana o bilgi gelmemişti ya. Ben unuttum.
Hiç hiç. Gelmedi değil, unuttum. İkisi farklı şeyler.
Of! Çok sinirlendim kendime şu an. Eşeklik ettim.
Tekme atma oğlum.
Tamam. Tamam. Bu sefer de eşek benim. Tamam.
Onu atma dibinden ya. Onu dibinden atma.
Dibinden attığı zaman asla dodge'layamıyorsun ya.
Evet, bilmiyorum <laughs> dibinden dojlamayı çünkü.
sekiz saattir yayındasın Kübra. Bu konuyla ilgili ne düşün ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorum?
O kadar olmuş mu ya? sekiz saattir Elden Ring mi oynuyorsun sen?
Yani ellerimize sağlık. <laughs> Çok keyifliydi.
Bu kız Elden Ring hastası oldu arkadaşlar.
Çok keyifliydi.
İnanmıyorsunuz bana ama. Baksana benden önce falan giriyor odaya, bak bak. Hareketlere bak. Ne yapıyorsun kız? Beni du- duymuyor musun sen şu an beni?
Ne? Duyuyorum.
Benden önce odaya girmeler falan hayırdır sen?
Dur dur. Süper dodge attım şu an. Ultra süper dodge. Hoppala. Eşek.
Waterfall.
Gelecek. Gelecek.
Kızacak mı? Beni seç.
<gasps>
Beni seç. Beni seç. Beni seçti, tamam. Sana döndü.
Hayır, bana döndü.
Çok iyisin. Kübra. Sen tüm Waterfall'u dojladın mı?
Ben ölebilir miyim? Hayır, ben şu an meftamı yazdım. O havaya kalktığı zaman ben meftamı yazmıştım. Çok iyi değil miydim? Ustam, ustam.
Sen tüm Waterfall'u mu dojladın? Ben mi yanlış gördüm onu az önce?
Ben
Kübra'ya neler oluyor Kübra'ya? Şu an hayretler içerisindeyim.
büyük <laughs> yemedi hasar. Evet, daha hasar yemedim bu arada.
Hop. Seni seçti. Bak sana döndü.
Ah, yedim bu sefer. Ah,
Er- erken konuşmayacağım.
ah.
Çok kızdı boss.
Fena değilim ya. Bana baksana.
İyisin ha.
Waterfall dikkat. Atmıyor, tamam. Dürtükleyeyim ben arkadan şunu. Tamam. Dodge atacaksın kaçtıktan sonra, bak unutma.
Tamam. Tamam.
Aha. Ha.
Kaçtım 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 kaçtım. Sana geliyor.
Hop. Hey, what the hell?
Ha? Ne? Niye oturuncu olmadı?
İlk kez bunun böyle aha. Hop. Kılıcı da soktum.
Nasıl yani?
Ufak bir bug oldu da neyse. Waterfall dikkat. Ben öldüm. Aha, waterfall değilmiş. Waterfall değilmiş. Saldıydım ben öldüm.
Oy. Çok güzelsin abla. Sen çok güzelsin ya. Hı hı.
Ben bir pot içeceğim.
Bana gelme.
O hata sen hiç anlamadın galiba.
I'm Scarlet. Maalesef.
Eh yeter be, kokuşmuş kanepe. <laughs> Sinematiğe geç, sinematiğe geç. Beni seçti, güzel.
Hı, sana geldi.
Buradayken potlarını iç, mana falan yapma.
Yapacağım yapacağım. Ben bunun videosunu izledim ya. Başka ne zaman video izleyeceğim? Sadece bu boss için video izledim ya. Çok çalıştım ben bu boss'a.
Bir de ben uygulamalı gösterdim Kübra'ya.
Oy. Yapma, vurma, vurma.
Can içeceğim.
Pot içiyorum, pot içiyorum. Kutsal, kutsal bir şey pot. Pot içiyorum. Bak hala bana kilitlendi.
Bana bak bana kanepe.
<laughs> Kanepe, kanepe. Heh, sana döndü.
Hayır. Ha, bir an waterfall atıyor sandım ya. Klon geliyor. iki, üç, dört.
Evet.
Sonuncuyu sana kilitledi. Sonuncuyu sana kilitledi. Sana kilitledi bak sonuncuyu. Dedim ama.
Çok agresifsin. Bana karşı. Çok agresifsin.
Ananı.
Oh! Bir dakika, bizi tekme tokat dövüyor mu o şu an?
Sana bakıyor diye dojlamadım. Bana bakıyor. Sana bakıyor. Bana bakıyor. Sana bakıyor. Oy.
Tamam. Problem değil. Bana dönüyor. İnat etti.
Ama
İnat etti. Bana gelecek.
waterfall mu? Değilmiş. Manam bitmiş benim. Mana potu hızlıca. Ölme Kübra. İkinci hareketi dojla. Ha. Yapacağız hadi. Çok iyi.
Hadi, hadi. Ah! Sinirlendim. Aynı hareket yapıyor sürekli ya.
Hala sana vuruyor. Aslında çok güzel hareket yapması. Bedava cezalandırıyoruz da. Sana bakıyor hala. Hey.
Çok iyi gidiyordum. Sinirlenmiyorum. Sinirlenmiyorum. Gayet sakinim. Bir şey oluyor sandım evde.
Balkon açık çünkü.
Malenia kesiyoruz öyle ama birileri uzun uzun bir şey almış.
O durumu durumu açıkladı da Subaru izleyicilere.
Tutuyoruz artık kendimizi. Kesin atacak şimdi, kesin atacak Kübra. Çık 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 çık. Bana at, bana bak, bana at, he he. Bana at. Kızı sal, bana bak. Ya yanaşma bana kız.
O da karar veremedi şu an. Kalkacak o. Bana gelecek. Bana gelecek yani. İstiyor.
Bana bak hey. Ben vuruyorum sana. Hemen kalkmıyor mu? Şimdi kesin kalkacak. Hayır. Hop basacağım.
Anam!
Hop yakaladım, yakaladım.
İşte bu.
<laughs> Kübra çıkınca dövüyorum.
Döv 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 kalkmasın.
Döv döv. Dodge at, dodge at, dodge atmayı unutma. Bana dön, bana gel, ha bana geliyor. Sana geliyor, sana geliyor.
Bana gel.
Koş tuşuna bas Kübra. Basmadım bak, baktım yanından baktım, basmadım, koş tuşuna.
Basamıyorum. Olmuyor, olmuyor. Anlayamıyorum. Anlayamıyorum.
Bana o
Niye bana dönüyor?
Sen de var ya. Ana aman. Bak Kübra, koşma tuşuna basılı tutuyorsun. Tam senin üzerine böyle zıpkın gibi geliyor ya.
Hı hı.
O ara dodge atıyorsun arkaya.
Gel buraya Bilal. <laughs> Küfür dodge'ladı adam öyle bu arada. Çok çok dodge'luyor.
Yok oldu bu Malenia artık ya. Waterfall kaç. Waterfall. Kızı batacak şimdi. Bak sakin oyna. Hiç gerek yok. Potlarımız kalsın. Bak. Freeze'i de yedi. Bana atıyor. Bana bakıyor şu an.
Tamam, hepsini sende denedi.
Çok kötü. Çok kötü attım. Oh.
O yine kalkacak. O yine kalkacak.
O bana döndü ya.
Güzel.
Kübra. Bak öğrettim daha yeni.
Sana geliyor.
Ha bana, bana geliyor. Bu kadar bak, hiçbir şey yok şunda. Yaparsın yani. Waterfall'dan kolay şu. Canımı fullleyeceğim ne olur olmaz diye.
Tamam, şımarmayalım. Alırız bunu sakin sakin. Bir şey kalmadı.
Sakin. Sakin. Ben bir şımardım, can içeceğim.
Bilal kalktı o.
Yok kalkmadı kalkmadı. Klon atıyor. Sonuncuyu bana atacak büyük ihtimalle. Bakayım. Yok sana attı hepsini.
Ah ve tamam.
Ölmedin ölmedin, çok iyisin.
Ölmedim, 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 ölmedim ama beni kurtarman lazım. Ay, çok korkuyorum.
Bana bak bana kadın, bana bak artık. Bana bak artık. Bana bak.
Yok ya, inat etti şu an.
Yok sana çok...
Çok gitti bana.
Heh, tamam. Mana pot içeceğim diye geliyorum hemen.
Tamam.
Sakin.
Tamam, kaç Kübra, kaç Kübra.
Sakin ol.
Abartma Kübra, abartma Kübra.
Bana alsın agroyu. Hepimizden de iyi can çekti.
Dikkat et. Atabilir gibi.
Pot içelim, hiç abartmayalım.
Geliyor. Bilal.
Ha bak. Bunu lütfen dojla. Bana attı bu sefer, neyse. Ölmedim, ölmedim. Sana attı zannettim biliyor musun?
Hı hı, fark ettim.
Çok sa- sana bakıyordu.
Ben de bir an bana döner diye bekledim ama dönmedi. Oh.
Bir daha atıyor aynısını. Dojla Kübra. Sana atıyor bu sefer.
Tamam.
Girme onun alanına. Olacak, olacak, olacak. Sakin olalım. Ben bir şımardım. Aha Scarlet Rot yedim ben kafama.
Bilal canın gidiyor. Bilal can, canın gidiyor.
Arkandayım. Şey içmeye çalışıyorum.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Envanterden.
Onun dikkatini dağıtacağım. Dikkat et, sıkıştın oradan.
Tamam.
Sıkıştın oradan. Çık.
Tamam Scarlet Rot. Ben envanter açıp şey yaptım. Tamam, sıkıntı yok. Scarlet Rot'u çözdüm. Ölme, ölme, ölme. Bak, çok sakin gameplay.
Geliyor.
Bana pop içeceğim de.
Güzel dojluyor. Çok güzel dojluyor şu an.
Tüm fokusu bende. Sen sakin sana döndü.
Bana geliyor. Oh, güzel dojladık. Oy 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 oy.
İçinde kalma onun.
Sakın, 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 sakın bana gelme. Bana gelme.
Oo, yanlışlıkla dojladım biliyor musun?
Dikkat et Bilal. Dikkat et.
Dojladım, dojladım, dojladım.
Tamam.
Easy, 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 easy.
Vurdum.
Çok az kaldı.
Aldık.
<laughs> <laughs> Seni kanepe kadın.
Seni kanepe kadın.
We did it, but at what cost?
Ah,
Oh.
kolaydı.
Oh. Bak sakinleş dedim, kazanacağız dedim sana. Sana sakinleşirsen kazanacağız dedim. Ya tamam kardeşini yedim ben senin D L C'de.
Tamam. Çok zangır diyorsun çok.
Sen tabii sonunda Metin meçinle metlendin, evet konuşamıyorum.
Doğru. Doğru. Olmuştur.
Enayi dört yüz seksen bin ürünü.
Enayi ürünüm. <laughs> Şuraya da şöyle bir oturalım.
Oh.
Ve şöyle bir
Uyuya, uyuyamazdım bak. Bunu kesmeden uyuyamazdım.
yok yok.
<chuckles>
Buradan YouTube'a teşekkür ediyorum. Queen'imizle bir matchleştik. Ayarladık. Yendik. Bitti gitti. O zaman ben bu pudralı hocamızla beraber diğer bosslara devam ediyorum. Belki kaydı olur.
D L C, D L C, D L C.
İsterseniz.